Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Şu anda girdim. Şu anda bir tane silah bulamadık. Şu eve gireceğim. Daha yeni hazırlamıştım.
Marked a location.
İnşallah. Oo, bulduk silah. Tamam, güzel bulduk. Bomba da bulduk. Arkadaşlar bir silahla vururum ben adam. Bir tane daha bomba. Tamam, şuraya dışarıya tamam. Şurada bir şey yok. Şöyle girelim yukarıya doğru. Yukarıda da bir şey yok. Bunda ne varmış? Tamam, almayayım. Bir tane silah daha o yokmuş. Birileri falan var. Yakınlarda arabaya bineyim de ben. Sür. Sür sür. Sürsene oğlum. Niye sürülmüyor oğlum? Ne diyeceğiz? Sürünce arkadaşlar sürülürdü de. Bin dememiz lazımmış. Şimdi ben nereye gideyim? Şuraya işaretledikleri yere gideceğim de. Şöyle. Adam falan yok arkadaşlar. Adamı görsek saati kafasından indireceğiz de. Adam hiç bulunmuyor. 4 numaralı kişi ölmüş. Yani ya siz görüyorsunuz. İşte hiç kimse yok buralarda. Buralarda kimse var mı? Arkadaşlar burada adam var. Şu anda öldüreceğim. Lan silah. Öldürdük arkadaşlar. Bir leş oldu. Şu anda alalım adamın leşini. Oo, al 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 çabuk kaç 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 kaç. Gittiği yöne doğru gitmem lazım. Çıktım. Tamam. Arkadaşlar aldık adamı da. Gördüğünüz gibi
Marked a location. Marked a location.
malzemesi ihtiyacı var diyor. Arkadaşlar adam var önümde.
Şimdi onun yanına gideceğim. Öldü adam. Öldürdük. Şu anda leşini almaya gideceğim. Şöyle şuradan geçeyim. Aldım. Al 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 al. Giysini alma, tamam. Şunu al. Çekil. Ama yeter, al. Aldım. Burada birileri mi var?
Marked a location.
Oh. Kim patlatıyor?
Marked a location.
Arkadaşlar öldüm, öleceğim. Kurtar beni kanki, kurtarsana. Kurtar beni. Biriniz beni kurtarın. Öleceğim. Kurtar beni. Aha arkadaşlar öleceğiz. Aha öleceğiz. Ölmemenin imkanı yok. Öldük arkadaşlar. Kaçamayız gayrı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.